Sprechen Teil zwei Konuşma ikinci Bölüm TELC A iki sınavının Thema Kaufhaus, konumuz mağaza, alışveriş mağazası, büyük alışveriş ma- mağazası. Soru kartlarımız Wo? Wo ist das Kaufhaus? Mağaza nerede? Das Kaufhaus ist in der Nähe. Das Kaufhaus ist in der Nähe. Yakında. Mağaza yakında. Es ist, das Kaufhaus, es ist zwei Kilometer von hier entfernt. Buradan iki kilometre uzaklıkta. Wann? Wann gehst du ins Kaufhaus? Das Kaufhaus olduğu için. Wann gehst du ins Kaufhaus? Ne zaman gidiyorsun mağazaya? Ich gehe mittwochs ins Kaufhaus. Ben her çarşamba mağazaya gidiyorum. Büyük mağazaya gidiyorum. Mittwochs ist das Kaufhaus nicht so voll. Çarşamba günleri mağaza çok kalabalık değil. Wie oft? Wie oft gehst du ins Kaufhaus? Ne kadar sıklıkta gidiyorsun mağazaya? Ich gehe zweimal die Woche ins Kaufhaus. Ben haftada iki kere gidiyorum mağazaya. Einmal, bir kere, um Lebensmittel zu kaufen und einmal Kleidungen zu kaufen. Bir kere gıda ürünleri almak için gidiyorum, satın almak için. Bir kere de kıyafetler almak için gidiyorum. Wie oft kaufst du im Kaufhaus ein? Einkaufen, trennbares Verb, en arkaya gitti prefix. Wie oft, ne kadar sıklıkta mağazaya gidip e, alışveriş yapıyorsun diyor. Ich kaufe gar nicht im Kaufhaus ein. Ben hiç almıyorum diyor mağazadan. Ich kaufe lieber online ein. Ben daha çok online alışverişi tercih ediyorum, seviyorum diyor. Das ist viel einfacher. Bu daha kolay diyor. Bu çok daha kolay. Wie viel gibst du im Kaufhaus aus? Ne kadar e, ödeme yapıyorsun, ne kadar para harcıyorsun diyor mağazada. Ich lebe alleine, also Maximum vierzig bis fünfzig Euro. Ben tek yaşıyorum. Yani maksimum e, kırk elli euro harcama yapıyorum diyor.
Meine Schmerzgrenze liegt bei zweihundert Euro. Yani benim harcama limitim iki yüz euroda diyor. Yani iki yüz euronun üzerine çıkmıyorum diyor. Diğer sorumuz Gehst du gerne ins Kaufhaus? Sen mağazaya gitmeyi seviyor musun? Severek gidiyor musun diyor. Ja, evet. Ich gehe sehr gerne einkaufen. Evet, ben severek e, alışverişe gidiyorum diyor. Es macht mir Spaß. Bana zevk veriyor. Zevk alıyorum. Warst du diese Woche schon im Kaufhaus? Bu hafta e, mağazaya gittin mi henüz? Nein, noch nicht. Henüz gitmedim. Ich werde morgen einkaufen. Ben yarın alışverişe gideceğim. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Thema Kaufhaus. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, e, yorum yapmayı e, unutmayın. Sağlıcakla kalınız. İyi dil öğrenmeler diliyorum.